6 Haziran 1980 yılında 56 yaşındaki kömür madencisi Zygmunt Adamski alışveriş yapmak için Batı Yorkshire Tingley'deki evinden ayrıldı. Adamski bir daha asla evine geri dönemedi. 9 Haziran sabahı cesedi evinden yarım mil uzakta Todmorden kasabasında 10 metrelik bir kömür yığınının tepesinde bulundu. Araştırmaya giden yerel polis Alan Godfrey, Adamski'nin gömleğinin, cüzdanının ve saatinin kayıp olduğunu rapor etti. Bundan daha ilginç bir şey vardı. Kurbanın saçları Godfrey'in kabaca kesilmiş olarak tanımladığı şekilde kesilmişti ve birkaç gündür kayıp olmasına rağmen sadece en fazla bir günlük sakalı vardı. Ayrıca genç polis, kurbanın başında, boynunda ve omuzlarında garip yanıklar olduğunu bildirdi. Adli doktor James Turnbull ise yanıkların adli bilimciler tarafından içeriği tanımlanamamış tuhaf bir merhemle tedavi edildiğini raporladı. Ayrıca kurbanın yüzünde ölüme sebebiyet verebilecek derecede korkmuş bir ifade olduğu rapor edildi. Bu ölümle birlikte söylentiler hızla yayılmaya başladı. Çünkü o hafta bölgede birçok tanımlanamayan cisim ihbarı yapılmıştı. Cesetten örnekler toplanmış izleniminin olması, gizemli bir şekilde yanması ve bilinmeyen maddelerle tedavi edilmiş olması bu iddiaların daha yüksek sesle söylenmesine neden oldu. O gün cesedin olduğu yerde rapor tutan genç polis Godfrey bu iddiaları asla reddetmedi. Olaydan 5 ay sonra Todmorden bölgesi bir söylentiyle daha çalkalanmaya başladı. Sabah 5 sularında bir çiftlikten gelen ihbar üzerine genç polis Godfrey olay yerine intikal etti. Çiftlik sahibi sığırlarını bir şeyin korkuttuğunu ve toplu olarak kaçtıklarını söyledi. Bölgede keşfe çıkan Godfrey, birkaç sığırı tanımlanamayan bir cisim olduğunu iddia ettiği şeyle yerde ölü buldu. Hemen telsizini çıkararak anons yapmak istedi ancak telsiz çalışmıyordu. Defterini çıkartarak cismin bir taslağını çizmeye başladı. Yarım fit yüksekliğinde, 4 fit genişliğinde dönen elmas şeklinde bir gemiydi bu. Cisim ani bir hızla ve parıltıyla ortadan kayboldu. Godfrey ise kendisini yolun 30 metre ilerisindeki arabasında otururken buldu. Saatine baktığında birkaç dakika öncesine göre tam 25 dakikalık bir zaman farkı olduğunu, yani kayıp bir 25 dakika olduğunu fark etti. Daha da tuhafı, çizmesi yarılarak açılmıştı ve ayağında kaşıntılı bir iz belirmişti. Hemen arabasından inerek nesneyi gördüğü yere koştu. Cisim yoktu.
Bölgeyi keşfe çıktığında inekleri yol kenarındaki bir parkta buldu. Ancak cisim kaybolmadan önce sığırlardan bir tanesi bile orada değildi. Godfrey bu olayı rapor ettiğinde önce ciddiye alınmamış, ısrarcı olduğundaysa alayla karşılanmıştı. Hatta kendisine Adamski'nin ölümünden etkilenerek kurgu yapmaya başladığı söylenmiş ve kısa bir tatile çıkması önerilmişti. Godfrey ise iddiasından vazgeçmiyordu. Bir avukat arkadaşının tavsiyesiyle gözetmen eşliğinde hipnoz seansına katılmaya karar verdi. Gözlemci seansı not ederek resmi bir kayıt tutmak üzere orada bulunacaktı. Seans başladı ve Godfrey yaşadıklarını birebir anlatmaya başladı. Bu kez hatırlayamadığı detaylar da verdi. Cismi gördükten birkaç saniye sonra bayılmış ve uyandığında kendisini garip cihazların bulunduğu küçük bir odada bulmuştu. Odaya birkaç küçük yaratık girmiş ve Godfrey'i bir çeşit tıbbi taramadan geçirmişlerdi. Bu yaratıklar insansı, uzun sakallı figürlerdi. Tarama tamamlandığındaysa tekrar bilinci kapanmış ve kendisini arabasında bulmuştu. Gözlemci raporu imzalamayı bu seanstan sonra reddetti ve oradan ayrıldı. Godfrey ise hatırladıklarıyla birlikte sesini daha fazla çıkartmaya başladı. Sonunda gazetelere sızarak ulusal bir haber haline geldi. Birkaç hafta sonra müfettiş odasına çağrıldı. Orada kendisini bakanlık müfettişi olarak tanıtan koyu renk takım elbiseli, kravatlı bir adam oturuyordu. Yanında ise Godfrey'in olay yerinde çizdiği cismin kabataslak tasvirinin olduğu kağıt vardı. Bakanlık müfettişi Godfrey'i olayla ilgili sorguya çekti ve bir dosyadan bazı sayfalar okuttu, birkaç resim gösterdi. Bu resimler ve raporlar içinde Adamski'nin garip ölümüyle ilgili görüntüler ve bilgiler de bulunuyordu. Bu bilgiler olay yerine ilk varan Godfrey'e teyit ettirildi. Müfettiş, Godfrey'e gördükleri ve okudukları hakkında konuşmayacağına dair resmi sırlar yasası üzerine yemin etmesi gerektiğini, aksi halde ulusal güvenlik tedbirlerinin alınacağını söyledi. Godfrey isteksizce kabul etti. Genç polis birkaç gün boyunca adamla birkaç kez karşılaştı. Takip edildiği belliydi. Sonunda Godfrey yerel bir barda adamla yüzleşti ve ona uzaklaşmasını söyledi. Adam ortadan kayboldu ve bir daha görülmedi. Peki bu gizemli adam kimdi? Onu uyarmak için gönderilen bir ulusal güvenlik ajanı mıydı? Yoksa Batı Yorkshire Departmanı'ndan Godfrey'in basına konuşmayacağını garanti altına almaya çalışan bir polis miydi? Bu olaydan sonra birkaç polis memurunun, bir otobüs şoförünün ve yerel halkın garip ışıklar gördüğünü rapor etmesine rağmen Godfrey'in iddiaları alayla karşılanmaya devam edildi. Godfrey iddiasından vazgeçmeyi reddettiği için polis sürekli takip halindeydi. Görev yeri değiştirildi ve ailesi üzerinde olumsuz etkileri oldu. Godfrey yaşadığı bu süreçle ilgili konuştuğu bir dostuna şöyle dedi.
Özellikle çocuklarım üzerindeki etkileri nedeniyle UFO'yu hiç görmemiş olmayı dilerdim. Polis memuru bir baba olmak kolay değil. Bunun psikolojik etkileri çok. Ancak UFO gören bir polis olduğunda işler daha kötüye gidiyor. 1980'deki olaydan bu yana bölgede sayısız gizemli nesne rapor edilse de hepsinin üstü kapatıldı. Godfrey'in deneyiminden sadece bir yıl sonra Todmorden'ın yerlisi Vicky Dinsdale, Godfrey'in defterine karaladığı nesnenin aynısını görse de eski ordu mensubu olan büyükbabası bu konuyla ilgili asla konuşmamasını söyledi. Bölgede yerel halkın kendi aralarında konuştukları ve orada rapor edilen olaylar ve bir polis memurunun ne olursa olsun vazgeçmediği iddialar hala doğrulanamamış ama gizemini koruyan bir durum. Bu durum o kadar çok konuşuldu ve bölgede o kadar fazla gözlem yapıldı ki artık Todmorden bölgesi UFO sokağı olarak biliniyor. Hikayede gri alanların olduğu bir gerçek olsa da yetkililer tarafından hiçbir açıklama yapılmamış olması hikayenin bu zamana kadar gelen çözülememiş UFO gizemleri arasında yer almasına neden olduğu kesin.